Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde de Anadolu'daki e, İslami anlayışta Alevi-Sünni farklılaşmasına şöyle kısa bir göz atalım. Anadolu'da İslamiyet Sünnilik ve Alevilik olarak karşımıza çıkar. Sünni öğreti daha çok yazılı belgeler yoluyla günümüze ulaşmış, Alevilik ise sözlü bir gelenek içinde hayat bulmuştur. Dediğim gibi bu farklılaşmanın en önemli noktası neydi? Kitabi İslam'a bağlı olmak ve buna muhalif başka yollara sülük etmek. Bu da çok önemli bir noktadır. Demek ki Sünnilik dediğimiz yapı Kitabi İslam'a bağlılığı devam ettiren grup için kullanılıyor. Alevilerin ise yazılı temel bir belgeleri olmadığından dolayı sözlü geleneklerle bunu devam ettiriyorlar. Fakat yazılı belge olmadığından dolayı sözden söze, kişiden kişiye bu yapı farklılaşacaktır. Aleviliğin tarihi süreç içerisinde bağımsız bir gelişim çizgisi takip ettiğinden söz edilemez. Zerdüştlük, Maniheizm gibi eski dinlerden, Babailik gibi siyasi hareketlerden, Haydarilik, Kalenderilik gibi tarikatlerden, Hurufilik gibi batini akımlardan etkilenmiştir. Ben inşallah bunların neler olduğunu size kısa kısa anlatacağım daha sonraki derslerimizde. Bu yüzden Anadolu Aleviliği senkretik, yani karışımcı özellikler taşır. Biraz ondan biraz bundan. Alevi şairlerin şiirlerinde hulul, tenasüh, animizm, panteizm gibi inanç özellikleri öne çıkar. Değerli arkadaşlar, bu videoları dinliyorken içerisinde geçen bazı yabancı olduğumuz kelimeleri daha iyi anlamak istiyorsanız videonun sonundaki altındaki açıklama kısmını şöyle bir okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü elimden geldiği kadar her videonun altına o içerisinde geçen dersin özeti gibi efendim özellikle bilinmeyen kelimeleri de açıklamaya çalışıyorum. Bu hususta bilginiz olsun. Anadolu Aleviliğinin tarihi sürecinde tasavvufçu bir panteizmden materyalist bir panteizme doğru bir kayma göze çarpmaktadır. Evet, tasavvufçu bir panteizmden yola çıkılıyor fakat materyalist bir panteizme doğru bir kayma yaşanıyor. Melikov'un ifadesiyle Aleviler Tanrı ile insanı yeryüzüne indirerek birleştirdiklerini düşünmeye başlamışlardır. Çünkü Tanrı nerede? İnsanın içinde. Öyle bakıyorlar. Dolayısıyla her insana bir Tanrı gözüyle bakıyor. Efendim cemal cemale, işte yüz yüze, işte Kabe'ye gitmeye gerek yok. Bir insanla yüz yüze geldiğin zaman gibi e, bizim standartlarımıza uymayan bakış açıları vardır. Bunu da bilmekte fayda var.
Aleviliğin ve Sünniliğin ortak yönleri de vardır, farklı yönleri de. Fakat bu farklı yönler politik nedenlerle giderek keskinleştirilmiştir. Bakın dediğim gibi Aleviliği Sünnilikten kopartan ana etken siyasi bölünmeler olmuştur. Onu da bilmekte fayda var. Anadolu Selçukluları zamanında ortaya çıkan siyasi olayların bir bileşkesi olarak gelişen ve Osmanlı toplum yapısına da taşınan Alevilik giderek Sünnilikten ayrılan bir cemaatin inancı oldu. Peki Selçuklular zamanındaki e, bu siyasi olay neydi? Babailer ayaklanmasıydı. Hatırlarsanız daha önceki dersimizde dile getirmiştik. bin iki yüz kırk yıllarında Anadolu'da çok kanlı bir olay yaşandı. Babailer isyanı diye. Çünkü daha önce gelip Anadolu'ya yerleşmiş Türk grubu daha sonraki gelen gruplardan rahatsız olmaya başladılar. Çünkü onlara tahsis edilen arazi azalmıştı, imkanlar azalmıştı. O insanların e, kaba davranışları bunları rahatsız ediyordu ve bir problem çıkmaya başladı ve burada kanlı olaylar yaşandı. Bakın tamamen ekonomik olan bu e, çarpışmalar din kisvesine büründürülerek sanki dindar insanlarla dinsiz insanların, sağlam inanca sahip insanlarla inancı bozuk insanların bir savaşıymış gibi gösterildi. Bu doğru değildir. Buna özellikle e, vurgu yapmaya çalışıyorum. Yakın zamana kadar iktidarla iletişimleri sınırlı olan Aleviler kendi içlerine kapalı bir toplum olarak yaşadılar. Yine Anadolu Selçukluları devrinde halkın büyük bir çoğunluğu Sünni Hanefi mezhebinden olmakla birlikte büyük bir dini çeşitlilik arz etmekteydi. Evet, o dönemlerde insanların geneli Kitab-ı İslam'a belki sahip insanlar ama çok farklı gruplar var. Abdallar dediğimiz dini önderler aracılığıyla insanlara devamlı din telkin ediliyor. Gezgin insanlar kasaba kasaba, köy köy, oba oba geziyorlar ve insanlara dini telkinlerde bulunuyorlar. Güçlü bir medrese ağı ile halka kitabı İslam ulaşıyordu o dönemlerde. Fakat on üçüncü yüzyılda Moğol baskınından kaçan ve Anadolu'ya göç etmeye başlayan Türkistanlı Türkmen topluluklarla birlikte o yörede yaygın olan İslami mistik inançları da Anadolu'ya girmeye başladı. Az önce dediğim babayilik olayı da işte bunlarla bağlantılı. Moğol isyanından kaçan, Moğol baskısından kaçan Türkler büyük kitleler halinde gelip Anadolu'ya giriyorlar. Tamam, güzel ama geldikleri zaman buradaki yerleşik halk üzerinde sıkıntı meydana getiriyorlar. İşte bu baba isyanı dediğimiz olaylar da buradan kaynaklanıyor.
Evet, şimdi bu insanlar buraya geliyorlar. Bir takım siyasi, efendim, ekonomik sıkıntılar var. Bir de dini olay da olan da sıkıntılar var. Çünkü daha önce gelip yerleşmiş insanlarda yine Selçuklu üzerinden bir kitabı İslam anlayışı var. Bu yeni gelen insanlarda ise maalesef bu kadar temel bir inanç yok. Ee, ve daha önceden getirdikleri efendim biraz İslam'dan, biraz şamanizmden, biraz şuradan, biraz buradan taşıdıkları mistik inançları din diye bu insanlara e, pazarlamaya çalışıyorlar. Bu da çatlaklara sebep oluyor. Bu da önemli bir nokta. İşte tam da bu esnada bir Türk dervişi olan Hacı Bektaş Veli Anadolu'ya geldikten sonra kendisini bir anda Babailer ayaklanmasının içinde buluyor. Fakat o bu olaylara bizatihi karışmadı. Biliyorsunuz kardeşi Menteş e, bu savaşa katılmış ve Sivas dolaylarında öldürülmüştü. Kendisi ise bu siyasi çarpışmaları e, uygun bulmuyor ve girmiyor. İşte bugün Nevşehir'deki Hacı Bektaş dediğimiz bölgede Suluca Karahöyük denen bir köye gidiyor, oraya yerleşiyor, dergahını kuruyor ve orada dini hizmetlerini yapmaya başlıyor. Etrafına toparladığı, yani bu Babai isyanından sonraki savaş artıkları olan e, insanları topluyor etrafında, yeni bir yapılanmaya girişiyor. Hiçbir zaman devlete baş kaldırma, bir isyan etme, bir silahlı olaya girme olayı yok. Fakat yetiştirdiği dailerini, yetiştirdiği halifelerini Anadolu'nun değişik yerlerine göndererek kendi hizmetini orada devam ettiriyor. Ama bakın burada önemli bir nokta var. Bektaşi tarikatı diye bir yapılanma asla yok. İşte Bektaşiliği Hacı Bektaşi Veli kurmuştur. Yok böyle bir olay yani. Hacı Bektaşi Veli'nin zamanında Bektaşilik denen bir yapılanma olmamıştır. O sadece gönül birliğiyle insanları etrafına toplamış ve e, Anadolu'nun değişik yerlerine göndererek kendi inancını orada yaygınlaştırmaya çalışmıştır. Hacı Bektaş Veli'nin hayatını incelediğimiz zaman bizim istediğimiz ölçüde İslami bir hayat da göremiyoruz. Bir beş vakit namaz olayı, bir oruç olayı, bir şu olayı, bir olayı Hacı Bektaş Veli'nin hayatında yok. Ama bazı kişiler Hacı Bektaş Veli gibi önemli bir insanı yavaş yavaş Sünni İslam içerisinde çekmeye çalışıyorlar ki bu da tarihi kaynaklara uymayan bir yaklaşımdır, bilmemiz lazım. Hacı Bektaş Veli yaşadığı yıllarda kendi adı altında bir tarikat kurmadı. Tarikatı kuran Kadıncık Ana ile e, müridi Abdal Musa'dır. Evet, bu Hacı Bektaş Veli'nin vefatından sonra e, bir durgunluk dönemi geçiriliyor. Fakat bu Kadıncık Ana dediğimiz Ve kim olduğunu tam olarak da bilemediğimiz Hacı Bektaş Veli'nin eşi midir, manevi kızı mıdır, evlatlığı mıdır, şuyu mudur, buyu mudur? Tam olarak bilemediğimiz bir şahıs var, Kadıncık Ana dediğimiz. Bir rivayete göre o ahilerin liderinin eşi olduğu, o dönemde işte Moğolistan'dan kaçarak oraya geldiği söyleniyor. Efendim bugün Çelebiler ve baba e, Babağan kolu farklı rivayetlerde bulunuyorlar. Bugün Çelebiler kendilerinin e, Hacı Bektaş'ın evladı olduğunu söylüyorlar. Hacı Bektaş Veli kimseyle evlenmemiş ki evladı nasıl olacak yani? Efendim Kadıncık Ana'nın işte burununun kanından işte bilmem gibi ifadeler var. Ya bunlar pek inandırıcı şeyler değil. İşte bel evladı, yol evladı diye e, Çelebilerle Babağanlar arasında ayrım oradan yaşanıyor zaten. Evet, dediğim gibi toparlayacak olursak Bektaşiliği kuran Hacı Bektaş Veli değildir. Kadıncık Ana ve onun müridi olan Abdal Musa. Özellikle Abdal Musa Antalya yöresinde dergahını kuracak Elmalı'da ve Bektaşiliği e, yaygınlaştıracak kişi de Abdal Musa'dır. Onu da bilmenizde fayda var. Abdal Musa, Hacı Bektaş Veli'nin ölümünün ardından onun manevi değerlerini Anadolu'ya yayan ve bu şekilde Bektaşi tarikatını müritler, tarikatına müritler kazandıran bir zattır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda bu Türkmen dervişlerinin aktif bir rolü olduğu bilinmektedir. Zaten Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşunda Bektaşi tesirini hepimiz biliyoruz. Abdal Musa bu Bursa'nın fethi sırasında o Orhan Gazi ve Osman Gazi dönemlerinde yaptığı faaliyetler var Geyikli Baba ile beraber. E, fakat ne hikmetse bu e, başarılarına rağmen tutunamıyor orada. İşte bir takım sürtüşmelerden dolayı e, ayrılıyor Bursa'dan ve etrafındaki insanları toplayarak yola çıkıyor. Orada burada konaklaya konaklaya daha sonra Antalya yöresindeki Elmalı'ya konaklayacak ve orada dergahını kurarak çok sayıda mürit elde edecektir Abdal Musa. Evet, Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşunda Bektaşi tesirinin olduğu da zaten daha önce de bahsetmiştik. Osmanlı Devleti merkeziyetçi ve yerleşik bir hüviyet kazandıktan sonra Anadolu'da ortaya çıkan marjinal heterodoks dini grupları Bektaşilik adı altında topladı. Evet, artık Osmanlı Beyliği devlet haline gelince, imparatorluk haline gelince kendi yapısını sağlama almak için etrafta dolaşan marjinal grupların tehlikesini de yok etmek onun boynunun borcu oldu. Kendi yapısı için böyle bir adım atmak durumunda kaldı ve bu hususta harekete geçti. Efendim işte e, heterodoks dediğimiz böyle sapkın, rafizi, şu bu gibi adlandırılan e, sağda soldaki grupları Bektaşilik şemsiyesi altında topladı. Neden Bektaşilik altında topluyor? Çünkü Bektaşilikle bir nevi bir mukavele imzalamışlardı. Balım Sultan'ı getirmiş, dergahın başına koymuş ve devlete bağlı ve devletin muhatap olarak kabul ettiği bir dergah kurdurmuştu orada. Ve diğer e, gruplarda bu Bektaşiliğin adı altında kendi faaliyetlerini sürdürdüler.
Bu hem onların işine geldi hem devletin işine geldi. Onların işine geldi. Kendilerini Bektaşi gibi gösterdiler. Rahat hareket ettiler. Devletin işine geldi. Kim geliyor, kim gidiyor, kim nerede ne yapıyor? Devlet de bunları bir nevi takip etme imkanı sağlamış oldu. Evet. İsterseniz e, uzun olmasın. Bir dahaki dersimizde buradan devam edelim. Hoşça kalın.